Eğer bilmeden yanlış zamanda yanlış yerde olursan ve yürüdüğün yere dikkat etmezsen. Koridorlara hoş geldin.
Merhaba.
Bu videoda size koridorlar, kaçış rehberi ve sakin kalma istatistiklerinden bahsedeceğim. bir. Eğer düştüğünüz yer bir mağara şeklindeyse ve Türkiye'nin farklı mağara kanallarına açılıyorsa lütfen dinleyin. İlk olarak beyaz gözüken çıkışlara aldırmayın. Bunlar gün ışığına benzer ve sizi kendine çekmek için ışıldar. iki. Olabildiğince aşağı konuma inmeye çalışın. Merdivenler aşağı indikçe ürkütücü ve dar hale gelmeye başlıyor olabilir. Ama aşağı inmek hem seviye açısından hem de korku açısından daha aza indirecektir. üç. Aşağı inebilecek kadar indikten sonra aşağıda bir yere takılıp düştükten sonra veya duvara çarptıktan sonra kendinizi otel odalarında bulursanız bilin ki doğru yerdesiniz.
Sam, camera, rolling, alright, and action. Hey guys, good, sounds good. Okay guys, ah, uh, sounds good. I'm taking a angle. I'm da, da, yeah.
Okay, how much?
Uh, little more. Whoops.